Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hiçbir ücreti yoktur. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerlidir. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bugün anlatacağım model Instagram'dan İğneli Harikalara ait bir model arkadaşlar. Gerçekten çok sorulmuş bir model. Onu anlatacağım inşallah. Hemen ip numaralarımı şöyle göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu iplerden makastan almak isterseniz de arkadaşlar iki yüz altmış sekiz. Bu iplerden ve makastan almak isterseniz de Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan alabilirsiniz. Gerçekten güvenilir. Çok sevdiğim bir arkadaşımdır. Hemen buradan zürafamı hazırlamıştım arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Bir tık yaptım ben. Hemen buradan geliyorum. Buradan bir tane zürafa yapıyorum. Bir zürafamın iç kısmına düğüm attım. Ve tekrardan dip kısmına indim. Ve buradan bir zürafa yaptım. Ve tekrardan iç kısmına düğüm attım ve buraya bir tane fil dişi yaptım. Buradan bir, iki ve üç. Tekrardan bakın bu kısma geliyorum. Bu kısımdan arkadaşlar bir tane düğüm attım ve buraya üç tane pırpır yapacağım. bir, iki ve şu şekilde üç yaptıktan sonra hemen dip kısmına ipimi indiriyorum. İndirdim ve buradan bir, iki ve bu şekilde üç tane ayırdım ve buraya tekrardan bir iç kısmına düğüm atıyorum. Fil dişimi yapıyorum arkadaşlar.
Buraya geldim. Buradan bir tane daha yaptım. Bu şekilde ara yolumuzu fil dişinden yapıyoruz arkadaşlar. Kaç tane yapacağıma tam karar vermedim ama YouTube modeli olduğu için yakın yapmayı düşünüyorum. dört altı tane yapsam bence yeterli. Buradan da son fil dişimizi yapıyoruz ve alt kısmımız bu şekilde arkadaşlar. Hemen şu kısımdan bir, iki ve üç. Tekrardan buraya ve buradan da pırpır yapıyorum üç tane arkadaşlar. Hemen ben bu kısmı da tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeşil kısmını bu şekilde tamamladım. Hemen koyu renkli ipimi alıyorum ve buradan bir düğüm attım ve buraya şu kısma bir tane pırpırımı yaptım ve tekrar bir tane daha pırpırımı yapıyorum. İkinci pırpırımı da yaptım, çevirdim. Buradan keseceğim arkadaşlar. Kestim ve hemen şu kısımdan ipimi bir düğüm ataraktan başa aldım. Ve buraya geliyorum. Buradan bir yuva oluşturuyorum. Yuvamı oluşturdum. Şu kısımdan beş tane pırpır yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş arkadaşlar. Şunu da son düzelteyim. Böyle minik şu kısımdan bir düğüm atıyorum. Bakın, düğümümü attım ve hemen alttaki yeşile şu hizada hemen indirdim. Buradaki pırpırlarımız küçük olsun arkadaşlar. Bir ve şuradan ayıracağım. İki. Hemen tekrar başa alıyorum. Başa aldım. Şu kısımdan, buradaki kısımdan bir düğüm atıyorum. Bir düğüm attım. Ve buradan şu yuvamızın iç kısmına tekrardan pırpır yapıyoruz. Bir, iki, üç, dört ve beş. Yaptıktan sonra şu aradan ipimi buraya bir düğüm attım ve şu kısımdan tekrardan indiriyorum. İndirdim. Ve buradan da küçük pırpır yapacağım. Bir tık büyük oldu. Bir ve iki. Tekrar yuvamızın iç kısmına bir düğüm attım. Ve buradan da bu şekilde yuvamı oluşturdum. Buraya da beş tane pırpır çalışacağım. bir, iki, üç, dört, şuradan beş, hemen şu dip kısmından şu şekilde, şuradan da hemen dibinden de kesiyorum. Modelimizin çiçekleri bu şekilde arkadaşlar. Şu çiçekleri de tamamlayıp hemen geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Alt kısmını da tamamladım. Gerçekten çiçeklerim çok tatlı oldular. Hemen bakın şu arayı, şu aradan biz bir geçiş yapmıştık. Hemen bu geçişten böyle minicik buraya sarı tohum yapacağım arkadaşlar. Buradan tuttum. Şu şekilde bir sarı tohum. Hemen bir tık sanki büyük oldu gibi. Hemen şunu da dibinden keseyim. Bakın şurada bir boşluk var arkadaşlar. Hemen o boşluktan şöyle tutuyorum. Oraya küçük bir düğüm atıyorum. Bu da bizim çiçeğimizdeki sarı tohumumuz oluyor arkadaşlar. Bakın şöyle minicik bir tohum. Burada şu şekilde hemen bakın. Şurada daha net belli. Şu kısma minik bir tohum yapıyoruz.
Bir tane düğümümü attım. Ve küçücük bir düğüm. Bu şekilde arkadaşlar. Diğer çiçeklerimin de tohumlarını hemen yapıp geliyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle biraz arkaya büktüğüm için bozuldu. Bakın bu şekilde. Hemen yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Gerçekten çok güzel oldu. Bakın şöyle minnoş oldu. Size tavsiyem arkadaşlar, şu yeşil kısmını ben biraz büyük yapmışım. Burayı, bu üç tane yeşil pırpırları biraz daha küçük yapmanızı tavsiye ederim. Ben benimkiler bir tık büyük olmuş. Onun dışında gerçekten modelimi şöyle göstereyim. Ekran fotoğrafı almak isterseniz de gerçekten çok güzel oldu. Çok severekten çalıştım arkadaşlar. Şöyle ekran fotoğrafı almak isterseniz de gerçekten yapılabilecek kolay bir oya arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlar için gerçekten süper bir oya. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Hiçbir ücreti yoktur. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak hemen abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerlidir. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.